Halit Ergenç'in oğlu Ali'nin babasına olan büyük benzerliği nasıl ortaya çıktı? Minik Ali kameralar önünde nasıl mikrofon şov yaptı?
Baba dedi. Ay yok canım. Ha, tabii hoşnut oldum canım.
Afacan Ali babası Halit Ergenç'in oynadığı dizideki hangi güzele büyük hayranlık duyuyor?
Aa kız diyor hemen onu tanıyor.
Ve Bergüzar Korel minik oğlu Ali'nin ekranda gördüğü her sakallıyı babası sandığını nasıl itiraf etti?
Kimin üzerinde bir dönem kıyafeti varsa.
Şu sıralar minik oğlu Ali nedeniyle oyunculuk çalışmalarına ara veren ve oyuncu Halit Ergenç'in de eşi olan Bergüzar Korel bütün gününü oğlu Ali ile birlikte geçiriyor. Korel'e oğlu Ali ile Bebek Parkı'nda rastlıyoruz.
Ali ile geziyoruz.
Bugün günümüzü Ali'ye ayırdık galiba.
Evet ya, evet birkaç gündür işte şey çok yoğun çalışıyordum yani toplantılar oluyordu, gidip geliyordum falan. Bugün bütün gün beraberiz.
Anlaşılan eşi Halit Bey sette ve Bergüzar Hanım da güzel havayı fırsat bilerek oğlu Ali'yi kucakladığı gibi parka getirmiş. Minik Ali'nin hayvanlara olan sevgisi hemen dikkatimizi çekiyordu. Baksanıza kocaman köpeğin yanına hiç korkmadan yaklaşabiliyor minik Ali. Demek ki annesi ona hayvan sevgisini şimdiden aşılamış. Bakın nasıl da sevecen yaklaşıyor hayvanlara. Ali çok sıcakkanlı, parkta hemen kendisine bir arkadaş ediniyordu. Bu arada dikkatimizi minik Ali'nin babası Halit Ergenç'e olan inanılmaz benzerliği çekiyordu. Minik Ali hık demiş babasının burnundan düşmüş.
Tatlım fırfır aklım, tatlım hiç yok mu şansım, çıkmadı daha kırkım.
Annesinin tüm muhalefetine rağmen Ali mikrofonu çok seviyor. İleride ne olacağı şimdiden belli galiba.
Çiçek var evet, evet ama ben bir konuşayım sonra bakarız çiçeğe, tamam mı? Ha?
Evet, pek hoşnut değilim ama. Evet, istersen ona vurma öyle. Vurunca pat pat ses çıkıyor çünkü, biliyor musun?
Bizim afacan fıkır fıkır yerinde yerinde duramıyor. Annesi Bergüzar Korel'i oradan oraya koşturuyor.
İyice büyüdü maşallah var.
Büyüdü, kocaman oldu, hiç durmuyor. Çok heyecanlı. Gel, gel bir dakika. <laughs> Gel. Hiç, bak bekle, bekle. Heh, bekle, gideceğiz, parka gideceğiz. Parka gideceğimiz için heyecanlı.
Tam o sırada kocaman bir kurt köpeği çıkıyor ortaya. Bizim Ali'nin heyecanı bir kat daha artıyor. Köpekten korktuğu falan da yok hani.
Gel bakayım kucağıma sen benim. Aa bak bak bak, gel bakalım kucağıma. Heh. Baba baba gelecek baba şimdi. Böyle işte. Şey, gideceğiz köpeğin yanına.
O zaman hep beraber parka gidelim.
Kısa bir sohbet gerçekleşiyor Bergüzar Korel'le aramızda. Bakalım aile Ali için ne gibi planlar yapıyormuş.
Yani sadece şey, e, normal bir yerde büyüsün istiyoruz Ali. Normal bir mahallede, normal insanların olduğu yerde. Onun için çabamız. <laughs> Ondan sonra normal bir hayat olsun. Ee, öyle yani hiç ekstra bir şey yapmıyoruz. Herkes nasıl büyütüyorsa öyle.
Şimdi sıkı durun. Bergüzar Korel'in söylediğine göre oğlu Ali ekranlarda izlediği her sakallıyı meğer babası Halit Ergenç sanıyormuş.
Babayı görünce ne diyor?
Ee, <laughs> babayı görünce heyecanlanıyor, baba diyor. Bir de bütün kostümlü herhangi bir film izlediğinde bütün hani işte dönem kıyafetli kimi görürse baba diyor çocuk. <laughs> Hani öyle bir durumumuz var şu anda. <laughs> Kimin üzerinde bir dönem kıyafeti varsa, ama bu yabancı diziler için de geçerli. Aa baba diyor. Anlatmaya çalışıyorum.
Bu arada Ali'nin babasının oynadığı dizide bir güzele gizliden gizliye hayranlık duyduğunu da öğreniyoruz.
Meryem'i biliyor. Aa kız diyor, hemen onu tanıyor. Ondan sonra öyle yani. Zaten dün setteydik mesela. Herkes de şey çok iyi anlaşıyor. İşte lokum falan yediriyorlar <laughs> ona sette.
Ama yine de Ali baba elinden düşürmüyordu.
Baba dedi. Ay yok canım. Ha tabii hoşnut oldum canım. Baba yani. Çok aşık babasını çok seviyor. Babası onu... Baba gelecek anneciğim, yandık şimdi, ben onu nasıl idare edeceğim? Baba, anne, anneanne her şeyi söylüyor. Hayvanları biliyor.
Bergüzar Korel ise şu sıralar çalışmak yerine biraz anneliğin keyfini çıkarmak istiyormuş.
Ali ile olayım istiyorum. Ocak'ta belki bir şey olacaktı ama artık bence ona geç kalındı. Ben istemiyorum hani Ocak'ta da bir şey yapmak. Sadece Ali ile bir arada olmak istiyorum.